Arkadaşlar şimdi biz şakacık şakacıktan bir füze aldık. Ama ama babam birisi ses yapar dedi füzenin. Ee, ama gerçek değil. Ee, sonra böyle bir ses yapacak, ödünüz kopacak. Babam böyle yapacak. Orada yaptık bir kere. Bir yaptı babam, koştuk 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 koştuk. Sonra da bir patladı. Çok güzeldi. Arkadaşlar başlıyoruz. Evet arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar gördüğünüz. Ay. Yakıyor. Evet. Dumanlar çıkıyor hala. Gördünüz. Evet şimdi videoyu kapatıyorum. Nasıl? Diye şey oldu. Yani onlar bir kere o silah sıkmıştı. Biz de iki tane sesli sesli füze attık. Yani öyleydi. Arkadaşlar güle güle, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Güle güle.